Etli kazan pilavımızı açalım.
Çok lezzetli, çok tat alarak yediğimiz bir mubadil pilavı. Dolayısıyla bu tabii bizim geleneklerimiz, göreneklerimiz, mubadil hemşehrilerimiz kendi topraklarından buraya zorunlu olarak gönderildiklerinde birlikte getirdikleri çok güzel geleneklerimiz, yemek kültürümüz var. Biz de inşallah yeni yapacağımız tesislerde inşallah bir mübadil yemeği menümüze koyacağız inşallah. Bunu Balkan Türkleri Başkanımızla konuşmuştuk. İnşallah Gazi Kafe'yi yeniden düzenliyoruz. Biliyorsunuz Çiftlik Caddesi'nde. Orada güzel bir restoran yapıyoruz. Parkı yeniden düzenliyoruz. Orada inşallah mubadillerimizin, mubadil hemşehrilerimizin en istedikleri yemek türlerinden bir iki tanesini o menümüze koyacağız.
Derneğimiz kültürel faaliyetlerin yapmak ve kültürümüzü yaşatmak için her yıl geleneksel olarak etli kazan pilavı şenliği yapıyor. Covid döneminde biraz ara vermiştik bu etkinliklerimize. Bu sene Derecik'te yaparak biraz daha enerji katmak istedik.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle mübadiller kaybedilmiş toprakların aziz hatıralarıdır demişti Büyük Atatürk. Kendisine çok şey borçluyuz. Ülke olarak ve mübadiller.